Yaşasın öğrenci dayanışması! Birleşe birleşe kazanacağız!
Bizler Kocaeli Üniversitesi öğrencileri olarak dün olduğu gibi bugün de iktidarın baskı, şiddet ve ötekileştiren politikalarına karşı insan onuruna yaraşır, eşit ve özgür bir yaşamı savunmaktan vazgeçmedik, vazgeçmiyoruz.
Yaşasın onurlu mücadelemiz! Yaşasın onurlu mücadelemiz! Yaşasın onurlu mücadelemiz!
Yaklaşık bir ayı geride bırakan mücadele direncimize karşı üniversite yönetiminin, kolluk kuvvetlerinin gerek yerleşke içerisinde gerekse sokaklarda bir araya gelmesinler denilerek polis kameralarıyla özel güvenliğin 3 kişi dahi yan yana gelmesiyle fiziksel takibe başlaması, kendisini dekanlık sekreteri olarak tanıtan bir personelin bir sınıfın içerisine girip buradan çıkmıyorum diyerek üzerimizde baskı kurmasını, hukuksuz ve keyfi bir şekilde ailelerimiz aranıp tehdit edilmesini kabul etmiyoruz.
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz. Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.